Okuyunca çok seveceksin.
İşte sizi içine çekecek, etkileyici ve unutulmaz 5 kitap. 1. Simyacı, Paulo Coelho. Hayallerinizin peşinden gitmenin ne kadar büyülü olduğunu anlatan bir yolculuk. Her sayfası ilham dolu. 2. Küçük Prens, Antoine de Saint derin anlamlarla dolu, büyüklere yazılmış en güzel çocuk kitabı. 3. Martı, Richard Bach. Sıradanlıktan sıyrılmak isteyenlere cesaret, özgürlük ve kendini bulma hikayesi. 4. Hayvan Çiftliği, George Orwell. Bir çiftlik ama aslında toplumun aynası, güç, adalet ve manipülasyon üzerine çarpıcı bir alegori. 5. Kürk Mantolu Madonna, Sabahattin Ali. Sessiz ama derin bir aşk hikayesi. Her satırı kalbe dokunuyor. Okumadıysanız çok şey kaçırıyorsunuz. Şimdi kitaplıkta yer açma zamanı. Unutma, bir kitap bazen bir hayatı değiştirebilir.